Sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bazen insanlar karşıdaki insanın kendisiyle ilgilenmediğini kabul etmek istemez. Der ki beni seviyor ama göstermiyor. Benden hoşlanıyor ama meşgul gibi bazı mazeretler uyduruyorlar. Diyorsunuz ki benim neyimi beğenmeyecek? Ben beğenilmeyecek biri miyim? Gibi mazeretler uyduruyorsunuz. Bazı şeyleri kabullenmek size çok zor geliyor. Bazen de insanlar böyle hafif bir havuç gösteriyor size. Hemen diyorsunuz ki benden hoşlanıyor. Belki sizi sadece zamanı geldiğinde aramak veya sizinle görüşmek için bu kırıntıları size atıyor da olabilir. Biri senden hoşlanıyorsa çoğunlukla vaktini sana harcamak isteyecektir. İşiyle eğer çok meşgulse bile önceliği size tanıyacaktır. En ufak fırsatları bile değerlendirir. Sizinle görüşmek isteyen insan, sizi tanımak isteyen insan en ufak fırsatları bile hayatında kaçırmaz, sizinle vakit geçirmeye çalışır. Randevularını, görüşmelerini ertelemez. Önce bunu aklınıza sokun arkadaşlar. Kendimizi kandırmayalım. Böyle duyuyorum. Diyorum ki seninle ilgilenmiyor. Israrla bana diyorsunuz ki yok, meşguldü. Meşgul bir insan aslında. İnsanlar ne kadar meşgul olursa olsun muhakkak bir fırsat bulup önceliği verecektir. Ama sizinle ilgileniyorsa, sizinle ilgilenmeyen insan sizinle vaktini geçirmez. Evet, ikinci. Geçenlerde bir arkadaş yazmıştı. Örneklerini göstermişti. WhatsApp'ta görüşmeleri ilk başlatan o. Ve karşıdaki kişi hı hı, evet, hı gibi sadece küçük emojiler, küçük küçük yazılar bırakıyor. Fakat arkadaşımız ısrarla o kızla görüşmek istiyor. Seninle ilgilenmiyor. Zaten yazdığı yazılardan belli. Fazla vakit harcamıyor. Mesajları ilk gönderen sensen ve o sen yazmadıkça hiçbir şekilde merhaba, nasılsın, günün nasıl geçti gibi sorular sormuyorsa sizinle ilgilenmiyor arkadaşlar. Kesinlikle kıskanmamalısınız. Sizden hoşlanmayan insan sizin kiminle konuştuğunuza ya da kiminle fotoğraf çektirdiğinizle ilgilenmez. En azından bir tepki verirdi. Bunu vücut dilinden de anlayabilirsiniz. Ama bu hiç tepki vermiyorsa kesinlikle bu insandan uzak durun. Bu sizle ilgilenmiyor. Diğer bir taraftan baktığınız zaman aslında ilgilenmeyen insanda önce şunu fark etmeniz lazım. Bütün planları yapan siz misiniz? Siz plan yapıyorsunuz. Yani siz çalıp siz oynuyorsunuz. O size dair hiçbir plan yapmıyorsa bu sizle ilgilenmediğini gösterir arkadaşlar. Ben bir plan yaptım. Hafta sonu işte mangala gidelim, pikniğe gidelim mi diyorsunuz. Planınız zaten boş çıkar. İlgilenmiyor çünkü. Kendiniz bu planları yaptığınızda ve karşı taraftan da red geldiğinde şöyle düşünürsünüz hemen. Ya meşgul galiba ya da ilgilenmiyor mu? Bence ikinci tercihi düşünün arkadaşlar. İkinci tercihi eğer işaretlerseniz bana teşekkür edeceksiniz. Yahu iptal edip duruyor işte, anlamıyor musun? Daha nasıl anlayacaksın? Seninle ilgilenmiyor işte. Bütün planların iptal. Bu iptalleri bir kere yapmadı. Yani ilk yaptığı bir şey değil senin planlarını reddetmesi. Sen plan yapıyorsun, olmuş gibi düşünüyorsun.
Birazcık kontrol etmen lazım kendini. Ben nerede hata yapıyorum acaba? Kendi kendime çalıp söylüyor muyum? Evet, kendi kendine çalıp söylüyorsun. Planlarını da sık sık iptal etmek zorunda kalıyorsun. Bir Hollywood filminde izlemiştim. Kadın eşiyle ilgili bir galaya götürüyor eşini. Eşi orada birçok kadınla ilgileniyor. Her kadına aşağı yukarı kıkır diyor, neşeli, sohbet ediyor. Fakat kendi karısına gelince surat bir karış, somurtuyor. Diğer insanlara vakit ayırıyor ama sana ayırmıyor. Senin yanında gülmüyor. Zoraki götürdün diyelim ki o insanı oraya. Seninle vakit geçirmekten ziyade başka insanlarla vakit geçirdiğinde daha çok eğleniyorsa o kişi seninle ilgilenmiyor demektir. Hatta şöyle bir şey daha söyleyeyim. Siz onun ilgilendiği, kahkaha attığı, eğlendiği insanların yanına uğrayın, surat bir karış olacaktır. Sizin oraya gelmenizi dahi istemez. Seninle ilgili hiçbir şeyi bilmiyor. Bilmediğinden değil. Bilmek istemiyor. Seni tanımak istemiyor. Seninle ilgili hiçbir şey konuşmuyorsa, sana sorular sormuyorsa. Çünkü iki insan birbirleriyle vakit geçirdiği zaman birbirlerini tanıma amaçlı hareket ederler. Hoşlanıyorsa tabii ki. Çok fazla iyimser olmanı istemem. Çünkü seninle belki vakit geçirir. Yalnızlıktan olabilir. Bunu daha önceki videolarımda da anlattım. Yedekte bekletir. Seninle ilgili bir planı yoktur da o arada sen onun boşluğunu dolduruyorsundur. Bir yere gitmek istiyordur. O gitmek istediği yere sen vasıta oluyorsundur. Arabası yoktur, arabanı <laughs> kullanıyordur. Parası yoktur. Senin paranla yemek yemek için orayı tercih ettiğin için, yani bir restoranı tercih etmişsindir. Daha lüks bir yeri tercih etmişsindir. Senin paranla gidebileceğini biliyordur. O yüzden gidiyordur. Vakit geçirmek sadece. Bazen insanlar şöyle düşünüyor. Ben aşığım, o da aşık olabilir. Beni tanıdıkça sever. Üzerine gidiyor. Arada bir duygusal bağ yoksa seninle ilgilenmiyordur. Duygusal bağ demek şu demek. Bir aşkın temelinde önce duygusallık yatar. Arzu, iki duygusallık. Aşk ve duygular duygusal bir bağdan türetilir. Sen onunla vakit geçirmeyi seviyorsun ama o seninle vakit geçirmeyi istemiyor. Aranızda duygusal bir bağ oluşmamış aslında. Sana yabancı gibi davranır. Bir yabancısın onun için. İlk zamanlar sana aşık olabilir. İlişkinin ilerleyen devresinde artık senden kopmuş da olabilir. Duygusal bağ bitebilir. Seninle görüşmelerini aksatabilir. Hayata bakış açısı değişir. Yabancı olmasının nedeni seni arkadaş olarak bile artık görmüyordur. Sen sadece onun için resmi birisin. Sadece tanıdık herhangi birisin. Resmi görüşmeler yapar seninle. Sadece ilişkiniz yatak üzerine de olabilir. Seninle iletişim kurduğu zaman sadece seninle birlikte olduğu zamandır. Fiziksel yakınlık kurduğun zamandır.
Onun dışında herhangi bir duygusal bağ taşımayabilir bu insan. Şimdi bazı insanlar diyor ki çok yakınlaştı, benden hoşlanmasa, benimle ilgilenmese böyle bir diyaloğa girmez diye düşünebiliyorlar. Ama burada bir ganimet çağrısı varsa girebilirler arkadaşlar. Bu sizi sevdiği anlamına, sizinle ilgilendiği anlamına gelmiyor. Sizin hayatınızı merak ettiği anlamına gelmiyor. Bu sadece bir yatak ilişkisi de olabilir. Hayat devam ediyor. Bir gün bir yerde ondan daha çok sevebileceğiniz insana rastlayacaksınız. Sizinle daha çok ilgilenen bir insana rastlayacaksınız. Ve diyeceksiniz ki bugüne kadar zamanımı boş harcamışım bu insan için. Hepinize teşekkürler ediyorum. Sağlıcakla kalın.